Sayın seyirciler, TÜİK Ocak ayı enflasyonunu yanlış hesapladığını açıkladı. Daha önce 1,72 olarak hesaplanan aylık enflasyonun aslında 1,98 olduğu ortaya çıktı. Buyurun izleyelim.
İyi günler. Aylık geliriniz?
900 lira.
Yaz 5000 TL.
5000 mi?
Evet. Kiranız?
500 lira.
Yaz 250 lira.
Ya 500 dedim ben sana.
250.
Yok 500.
250 lan!
Aa, o zaman ben yanlış biliyorum.
<laughs> Öyle olabilir. Mutfak harcamanız?
200 lira.
Yaz 1500 TL.
Ya 200 lira dedim.
1500 lan!
Madem öyle diyorsun.
<laughs> Arabanız var mı?
Nerede?
Garajda.
Hayır, araba bizde ne gezer manasında nerede dedim.
Yaz 2009 model tam otomatik. Senede kaç kere tatile gidiyorsunuz?
Vallahi bir kere, o da köye.
Yaz senede 3 defa yurt dışına. Tamam mı? Aldık bütün bilgileri.
Aldık efendim.
O zaman hadi bize müsaade. Anketimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz, rica ederiz. Allah Allah ya. Ben de diyordum ki bu istatistikler nasıl böyle yüksek çıkıyor? Meğer ben zenginmişim de haberim yokmuş ya. <laughs> Allah Allah.